Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Shadow Fight Shades etkinlik bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight Shades'e kaldığımız yerden tam gaz bir kahramanın hikayesi etkinliğine tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle beraber çok rahat bir şekilde etkinliğin ikinci bölümünün e, gölge savaşına gelmiştik. Gölge diyoruz ama aslında kendisi bir illüzyon. Ama böyle gölge bilinci falan vardır resmen. Hani gölgeyi gerçekten iyi tanıyan ve onun gibi olan böyle benzeyen bir illüzyon vardı ama kendisi çok rahat bir şekilde e, alt etmeyi başarmıştık. Bu bölümde sizlerle beraber gerçeğin iki yüzlü adlı kısmı oynayıp inşallah bu bölümde herhalde boss'umuz Hoaxen olacak, kendisi olacak. Kendisini de alt ederek etkinliği bitiriyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight Shades videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak beğeni yapmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, güzel. Kritik şans da yüzde on dörde çıkmış oldu on ikiden. Ee, burada alabileceğimiz bir şey var mı? Sandık var ama uğraşmayacağım açıkçası. Ekipmanlar da bu şekilde, hepsi mavi, yani nadir yıldızlı durumda. Hatta neredeyse çoğu da full'e yakın. Zırh biraz daha gelişmesi lazım. Ama çok da önemli değil. Daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım bakalım. Bakalım bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım tek seferde kazanabilecek miyiz? yedi yüz yirmi altıda canımız var bu arada. Bakalım yeterli olacak mı? Fazlasıyla merak etmekteyim. Bir de vurabilsek. Tamam, güzel. Yakaladık abi. Güzel. Zaten e, aşırı fazla da hasar yemiyoruz burada. Aslında durumumuz gayet iyi. Ama özellikler çok kötü geldi. Bari e, yırtma gelsin de blok kıralım. Ha, dördüncü vuruşta bir blok kırmak. Yani uzun vadeli savaşlarda işe yarar. Sonuçta illaki blok diyecek bu adamlar. Güzel, ikinci roundda perfect atarak aldık. Ee, yıldırım yükü sürekli olarak sürekli olarak avantaj sağlayacak bize. Rakip yere düşecek, hasar verecek vesaire yıldırım. O yüzden kesinlikle yıldırımı tercih ediyorum. Yıldırım değerli ya. Değerli bir özellik. Tık tık. Nice. Böyle işte ya. Bu oyun böyle oynanır abi. Oynanması gereken şekil aynen bu şekil. Ee, anında ateşleme yapacağım çünkü en mantıklı özellik bu aralarında. O yüzden onu seçiyorum. Yani bir buçuk saniye şeyi ne yapayım? yüzde on canı ne yapayım? Hiç yani gram önemi yok. Büyümüz de gayet güçlü. Büyümüz gayet fazla vuruyor. O sebepten de ötürü olarak ekstradan büyü de kullanmaya özen göstereceğim. Hızlı hızlı ilerlemek, hızlı hızlı geçmek için. Evet, beşinci round. beşinci aşama. Gayet güzel bir şekilde şu an idare ediyoruz.
Tık. Ulan bir can kaldı var ya. Ulan var ya bir anda bir canlık kaldı öyle. Alevle ne güzel öldürecektim. Aha da bu arada obur özelliği geldi. Yani her vurduğumuzda vurduğumuzun yüzde yirmi beşi kadar can kazanacağız. Yani yüz vuruyorsak yirmi beş can gelecek gibi. Bu arada iyileşme çok erken geldi ya. Fazla erken geldi. altı can için iyileştik ya. altı can için iyileştik ya. Şaka gibi. Var ya canım yüksek olduğu zaman iyileşme çabuk geliyor. Canım az olduğu zaman gelmiyor. Harbiden böyle bir olay var ha. Şaka yapmıyorum bu konuda. Çok sinir bozucu bir olay gerçekten. En az e, şu an tavukların ötmesi kadar sinir bozucu bir olay. Ama yapacak bir şey var mı? Yapacak bir şey tabii ki de yok. Tık. Headshot attık. Tamam, çok da fazla vurmadı zaten. Bir problem yok. Ee, yanmayı seçeceğim tabii ki. Kritik vurdukça ekstra yanma hasarı vereceğiz. Zaten anında ateşlememiz de var. Öyle beş saniye beş saniye tetikleriz. Gram dert değil. Uy güzel. Büyüyü de vurduk. Oradan tatlı da bir hasar vurduk. Gayet güzel. Öldü bu arada. Nice. Perfect ata ata gidiyoruz resmen. Ee, Alev'in gücü alacağım buradan. Alanı arttırıyor çünkü hasar da arttırıyor. Alanı arttırması benim için ekstradan değerli. Hasar tabii ki de önemli. Yani vurduğunun dörtte biri kadar hasar artışı. Aynı bizim vurduğumuzda iyileşme miktarımız gibi. Tık yat bakayım aşağıya. Güzel, yine kritik yedi. Üstüne oradan yıldırım da yedi. Öldün kanka sen bu arada. Onu söyleyeyim ben sana. Canımız da fullendi tekrardan. Rahatız. Şu an genel olarak rahatız. Ha, yüzde yüze çıkıyor bu arada. İki katı. İki katı alan yüzde elli daha fazla hasar. Güzel. Canı birazcık fazla bizim mistik tarikatçının. Onun dışında bir problem yok. Bir de büyüden kaçtı. Şunu da ye bari. Aha bu arada bunun böyle bir özelliği var. Uzun süre kaldığımızda bizi direkt olarak bayıltabiliyor. Ama o çiçekleri aldığımızda ekranda beliren e, o etki siliniyor arkadaşlar. Süre resetleniyor. Yükler resetleniyor yani. Ya amaç tamamen bize açık yaratmak. Başka bir şey değil. Kestik mi bu arada? Vallahi da kestik. Canımız da iyi durumda. Ee, infaz gerdan fırtına cephesi daha iyi olur sanki ya. Ama üçü de güzel özellikler şimdi. Yani infaz da anında öldürmemiz için güzel de fırtına cephesi yapacağım ya. Evet, o aksen de geldi abi. Hadi bakalım, let's go. Let's go.
Onun iksirin yokluğunu çoktan fark ettiğini mi düşünüyorsun? Bunu fark edeceğini hiç sanmıyorum. Bu onun dilinin en güzel kısmı. Beni kandıramazsın ucube. Biliyorum insan. Normalde denememize gerek bile yok. İnsanlar bizim müdahalemiz olmadan kendi illüzyonlarına hapsoluyor. Biz de yalnızca arkamıza yaslanıp bunun keyfini çıkarıyoruz. Ve bunun nasıl onların nasıl delirttiğinin bile onların iksiri aradığına inanıyor. Başka birileri ise kendilerini ve sevdiklerini kurtarabileceğini düşünüyor. Ha evet doğru. Biraz daha güçlenince. Bir saniye bekle. Bunu ebedi mi söyledi? Evet. Ne oldu? Neden soruyorsun? Ah bir sebebi yok. Devam et. Onunla konuştuktan düşüncelerimin daha karman çorman bir hal aldığını fark ettim. Konuştukça. Kim olduğumdan ve orada bulunmamın sebebinden şüphe duymaya başladım ama kahramanlar şüpheye düşmez. Bu yüzden saldırdım. Helal olsun. Biraz daha düşünseymiş e, gitmeye karar verebilirmiş. Bu arada niye yuvarlanıyorsun Kanzi ya? Niye yuvarlanıyorsun? Al işte yıldırım falan da fırlatıyor bu arada. Aynı zamanda stun falan da yiyebiliyoruz. Oha. Bu ne abi? E otomatik bayıldık. Çüş bu ne? Ne yapıyorsun manyak? Oha. Kanka ne yapıyorsun? Manyağa bak. Ruh hastası. Ha buraya girmemiz lazım galiba. Aynen. Tamam başardık. Andık kaçmayı başardık yani. Tamam güzel. Öldürdük lan. Oha. Çok hızlı öldürdüm. Dikkat etmedim bile. Oha. Bize sadece ebedi değil, illüzyonun efendisini de yendiğini mi söylemeye çalışıyorsun? Başka bir seçeneğim yoktu. Bir hanımefendinin onuru söz konusuydu ve annesinin sağlığı ve benim akıl sağlığım. Kaçmama müsaade edemezdim. Ee, çünkü bu ebedi utanç anlamına gelirdi. Pekala tamam öyleyse. Sonrasında ne oldu? Kızın ortadan kaybolduğunu fark ettim. İşte bu beklenmedik bir gelişme. Bunun olmasını beklemiyordum. Haha, son anlatmacanın vakti geldi kahraman. Sana gerçeği anlatacağız. Birinin akıl sağlığını mahvedebilen bir şey. Her şeyi mahvedebilir. İşte arada şey, bizim boyutumuzdan bir silah. Ama hastalığı mahvedebilir mi? Her şeyi mahvedebilir kahraman, her şeyi. Seni çoktan mahvetti. Ne oldu lan az önce? Ee, boşa mı gitti yaptıklarımız yani kısacası? Neyse reklam izleyeyim, ödülleri iki katına çıkartayım, devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, an itibariyle etkinliği bitirmiş bulunmaktayız. Evet. Bununla neyi kastetti? Geri döndüğümde tarikatçılardan tek bir iz bile yoktu. Adeta hiçbir şey olmamış gibiydi. Şu gizemli kız benden tek hayalimizin ne olup olmadığını bile anlayamadım. Anılarım gerçek mi yoksa hepsi hayal miydi?
Yani bunların gerçekten yaşayıp yaşanmadığından da mı emin değilsin? Ah, yaşandı tamam. Çünkü bazen gözlerimi kapattım oraya geri dönmüş gibi oluyorum. Böyle bir deliliği uyduramazsın. Sinsi'nin aslında dövüşmeyi bilmediğini biliyorum ama dinleyin. Ne olursa olsun ona güveniyorum. İsterseniz yaşlandığımdan ötürü aklımı kaybettiğimi söyleyebilirsiniz ama gerçekten ona güveniyorum. Teşekkür ederim Sensei. Kimseye bana inanmayacağını düşündüğümden ötürü herhangi bir şey söylemeye korkuyordum. Ama bu nasıl olabilir ki? Ne önemi var ki? Beni endişelendiren şey o tuhaf kızın sana tekrar geldiğini söylemiştin değil mi? Evet ama bu tamamıyla başka bir hikaye. Aa, aa, artık e, yeni bir hikaye, yeni bir şey olduğunda muhakkak e, oynayacağız diye tahmin ediyorum. Yani inşallah oynarız. Eğlenceliydi çünkü. Ve benim için fazla kolay oldu. Evet, sebebi belli çünkü o kadar upgrade, o kadar yükseltme şey yaptık bir zahmet. Neyse efendim, yavaştan ben videoyu sonlandırayım. Etkinliği de oynamaya devam edeceğim bu arada. İçiniz rahat olsun yani. Umarım eğlenceli bir video olmuştur sizler için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de dilerseniz başka önerilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.